Merhaba Kent yirmi T V WorldTürk izleyicileri. E, konuklarımızı teker teker ağırlamaya devam ediyoruz. Deva Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Bekir Kırar e, program konuğumuz. Bekir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bülent Bey. Öncelikle bizleri burayı e, buraya çağırıp davet ettiğiniz için, bizlere de bir ses verdiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum.
Yo, rica ederim. Bizim kapımız herkese açık. Her zaman açık. E, yani sonuçta varlık sebebimiz e, hepimizin birbirine e, dokunmasıyla olacak olan bir şey.
Evet. Evet.
E tabi biz yıl sonu geldi. Yıl sonu itibariyle yaşanan bir yılı değerlendirebilmek adına e, konuklarımızı alıyoruz. Kısa süreli olabildiğince tutmaya çalışıyoruz. E, Deva Partisi olarak da sizin iki bin dört yılında e, şöyle bir değerlendirecek olursak nasıl bir yorum yaparsınız, değerlendirirsiniz?
Evet. Evet. Ee, Bülent Bey, öncelikle ben iki bin yirmi dört senesinin e, ülkemiz açısından çok da iyi geçtiğini e, söyleyemem. E, biliyorsunuz e, ülkedeki enflasyon ortada. E, enflasyon ortada ama yani hiçbir şey iyi gitmiyor. Yani bugün spordan tutun ekonomiye, ne bileyim sağlığa, işte eğitime kadar e, birçok alanda e, ülkede sıkıntı var. E, Ülkemiz bugün seksen beş milyon ama belki seksen üç milyon vatandaşımız başını yastığa koyduğunda e, çok rahat bir şekilde uyuyabildiğini ben zannetmiyorum e, Bülent Bey.
Evet.
Ee, onun haricinde biliyorsunuz tabii iki bin yirmi dörtte e, ben Deva Partisi Denizli İl Başkanı olarak da e, gerçekten ciddi bir emek verdik. Bir yerel seçim e, geçirdik. E, yerel seçimde tabii istediğimiz sonuçları çok alabildiğimizi e, söyleyemem. E, böyle bir sonuç beklemiyorduk. Ama e, siyaset durağanlığı kabul etmiyor. Sürekli aktif olmanız e, gerekiyor. E, biz seçimden sonra bütün ekiplerimizi, ilçe başkanlarımızı, mahalle temsilcilerimizi topladık. Nerelerde hata yaptı isek e, bu hataları önümüze koyduk ve bunlardan bir ders çıkardık. E, neticesinde e, toparlanmaya devam ediyoruz. E, Deva Partisi olarak, özellikle Denizli Teşkilatı olarak e, bazı ilçe başkanlarımızda bir değişiklik yaptık. E, Akabinde dediğimiz gibi yani seçim belki bir dört yıl sonra gözüküyor ama ben bir erken seçimde aslında bekliyorum. Çünkü mevcut iktidarın bu işi oraya kadar götürebileceğini zannetmiyorum. Çalışmalarımıza da bu minvalde devam ediyoruz Bülent Bey. iki bin yirmi dörtte Denizli konjektörüne de bakacak olursak biliyorsunuz biz bir tekstil şehriyiz. Denizli'de yani ön plana çıkan tekstil firmalarının sahipleriyle konuştuğumuzda işte pazarı genelde Pakistan tarafına, Çin tarafına kaptırdıklarını söylüyorlar. Neden? Enflasyondan dolayı mevcut iş yerlerinin kiralarından tutun da personel giderlerine kadar, ham maddeye kadar, bir de bunun yanında tabii bankalardan da alamadıkları desteklerden dolayı mahrum kaldıklarını söylüyorlar. Denizli'ye biz aslında baktığımızda Denizli nüfus olarak aslında yirmi birinci yirmi ikinci sırada nüfus olarak Türkiye'de, ama biz katma değer üretmede yedinci, sekizinci veya dokuzuncu sıradayız. Yani üreten bir şehiriz ama artık Denizli'nin üretemediğini gördük iki bin yirmi dörtte. E, tabii iki bin yirmi beş beklentilerini biraz daha e, ilerleyen zamanlara soracaksınız ama yani iki bin yirmi dört e, genel hatlarıyla çok geçti söyleyebilirim.
Vallahi yirmi yirmi beş dakikamız var. Ee, burada <clears throat> siz nasıl e, arzuluyorsanız o şekilde konuşabilirsiniz. Az önce Nuri Başkanımız konuğumuzdu.
Evet.
Vallahi hiçbir şey sormadım. İki tane soruyla programı bitirdik biz orada.
Evet, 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 evet.
<laughs> ee, dilediğiniz gibi e, yorum yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
E, valla söylediğim gibi Bülent Bey, hani e, şu an şuradan dışarı çıktığınızda hangi vatandaşlar dokunsanız hayat pahalılığından size e, bahsedecek. E, hakikaten öyle. Yani bugün işte faizlere baktığımızda değil mi? Yani faizler bugün yüzde altmış dört faiz gördü bu ülke bak. Parası olan gitti yatırdı, yüzde altmış dört faiz aldı Bülent Bey. E şimdi bugün parası olan vatandaşımız e niye gidip ticaret yapsın? Yani ben kendim hani e, işte yaşım otuz yedi, e, küçüklükten beri ticaretin içerisinden geliyorum. Keza aile olarak elli yıldır ticaret yapıyoruz. Yani biz zaten böyle kazançlarımız yok. Hani böyle yüzde altmışlar, yüzde yetmişler bunlar yok. E, bugün paramız varsa niye ticaret yapalım? O paraları kazanamıyoruz ki. Ya bugün dışarı vatandaş da öyle.
Evet.
Kim parası varsa gitti yüzde altmış beş faize e, yatırdı.
Yani kur korumalı sisteme yatırdı. Doğru mu?
E, yani onun daha da detayları var aslında Bülent Bey. O da şöyle, yani biz işimiz gereği gayrimenkul sektöründeyiz. E, dolayısıyla yurt dışında çok e, müşterimiz var. E, yurt dışındaki müşterilerimizle biz görüştüğümüzde bunu üzülerek söylemek istiyorum. Yani vatandaşlar bugün e, örnek veriyorum Almanya'da yüzde beş bakın yıllık faiz. Bazı ülkelerde yüzde altıya kadar çıkabiliyor. Oradan yüzde beş, yüzde altıdan para aldılar. Burada kur korumalı mevduata yatırdılar bakın. Hiçbir şey yapmadılar. Siz dediniz ki bir milyon euroyu getir kardeşim, ben bu bir milyon euroyu sana bir sene sonra vereceğim. Euro olarak. Sen oradan yüzde altı mı aldın, ben sana yüzde on altı vereceğim dediniz.
Evet.
Yani oradaki vatandaşlarımız hiç elini sabuna değirmeden para kazandılar. Bülent Bey.
Ben bunu e, şeyde haber olmuştu galiba. Japon bir tane kadın yüz bin dolar kredi çekmiş Japonya'da.
Evet. Evet.
Türkiye'de kur korumalı sisteme yatırıyor.
E, bunu biliyorum mesela.
Tabii tabii yani yurt dışındaki bütün vatandaşlarımız bunu yaptı Bülent Bey. Yani e, peki şimdiye kadar bakın kur korumalı mevduata yatan para dört trilyon T L. Bülent Bey dört trilyon P, dört trilyon T L.
Evet.
E, bizim devlet olarak buraya kur korumalıya bu parayı yatıran vatandaşlarımıza ödediğimiz para da bakın ben üç ay önce İbrahim Çanakçı'yla e, konuştum. Eski hazinenin e, başındaki kişi. Biz de bunlar üç ay öncesinde bir buçuk trilyon T L'ydi dedi. Bakın devletin kasasından çıkan para bir buçuk trilyon T L. Bundan üç ay önce. Belki şimdi iki trilyon T L'ye yaklaştı. E, peki bu para kimin cebinden çıktı? Bu para bu ülkedeki seksen beş milyon vatandaşın cebinden çıktı. İşte asgari ücrete bugün baktığımızda değil mi? Ne kadar zam verdiler?
Evet.
yüzde otuz. E, TÜİK yüzde kaç açıkladı enflasyonu?
En düşüğü yüzde altmış sekizdi benim bildiğim.
E, açıkladıkları rakam yukarıdan baskılayarak şunu bir ellinin altına düşür dediler. yüzde kırk yedi açıkladı bakın TÜİK. yüzde kırk yedi tamam. E siz bugün işte araba vergilerinden tutun da diğer vergilere kadar ne aldınız?
Evet.
yüzde kırk beş. E ki bakın TÜİK'in açıkladığı rakam da yani yukarıdan böyle hani şu rakamı açıkladıkları. Bugün aslında e, baktığımızda yüzde yüzden fazla enflasyon var.
Tabii fazla.
Neden?
Hayır, devletin kendisinin yeni yılla beraber devreye sokacağı zamlar bile yüzde kırk beşin ve üzerinde.
Tabii, tabii. Ya bunlar e, yani bu rakamların vatandaşın gözünde bir değeri yok Bülent Bey. Şuradan pay biçin. Kuzenim var. Geçen sene bir tane daire aldı. Kaç liraya aldın dedim. iki milyon sekiz yüz lira dedi. Şimdi beş milyon verseler vermem diyor. Bakın tamam ev kiralarına gelelim. Geçen sene yedi bin lira sekiz bin lira olan ev kiraları bu yıl yirmi beş bin lira oldu Bülent Bey. E siz çıkıyorsunuz bu ülkede yüzde kırk yedi TÜİ'ye e, enflasyon açıklattırıyorsunuz. E sonra asgari ücretle de yüzde otuz veriyorsunuz. Ya Allah aşkına yani bunun çok fazla konuşulacak bir tarafı yok. Ama ben bunun sonuç olarak şunu görüyorum. Bunu da söylemek isterim Bülent Bey.
Hı hı.
E, biliyorsunuz az önce de bahsettik, bir yerel seçim e, geçirdik. E, ben e, Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı'nın e, vatandaşı bu seçim sonuçlarından dolayı da cezalandırdığını düşünüyorum aslında. Bundan dolayı bu asgari ücreti bu şekilde açıkla, e, açıkladığını düşünüyorum. E, Rabbim vatandaşımızın yardımcısı olsun.
E, peki e, genelde şöyle bir kanı var. Yani bu seçimlerde özellikle e, emeklilerin e, almış oldukları düşük ücrete karşı verdikleri bir reaksiyonla e, birçok e, belediyeleri de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler oluşturmaya başladı. AK Partililerden oraya geçmiş oldu. AK Parti'den daha doğrusu. Yani e, şimdi bu açıklanan e, yirmi iki bin liralık rakam e, hükümetin daha hızlı e, gitmesine yol açacak bir durum oluşturabilir mi?
E, Bülent Bey zaten sizin de söylediğiniz gibi şu an e, iktidar ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Yani bugün kendileri zaten bir sokağa çıksa, bir pazara çıksalar zaten dışarıda ne olup bittiğini görecekler ama kafalarını kaldırmıyorlar bakın.
Ankara'daki saraydan kafasını kaldırmıyor. E, buradakiler e, kendi girdikleri villalardan kendi kafalarını kaldırmıyor, kaldırmıyorlar. Yani dışarı çok güllük gülistanlık görüyorlar. Bakın biz ilk kurulduğumuz günden beri hep sokaktayız, hep pazarlardayız. Biz gerçekten vatandaşın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Yani bugün dışarıda hiçbir vatandaşımız, bakın e, geçen gün bir tane abimiz diyor ki ben diyor işte e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk kurulduğu zamanlar içerisindeydim. Evet, her şey çok güzeldi ama bugünkü geldiğimiz noktada artık Ee, yani hiç görmek bile istemiyorum diyor. İşte dışarıdaki vatandaş bundan dolayı kaybettiler. Bundan dolayı kaybettiler. Sizin söylediğiniz gibi emekli bugün ya torununa bayramda bir harçlık veremez hale geldi.
Evet.
Bakın ev kirasını ödeyemez hale geldi. Pazara gidemez. Ya biz bunları insanlar şey zannediyor. Hani işte siyaseten hep klasik cümleler gibi zannediyor. Gerçekten değil ya. Hani bunun aksini iddia eden varsa işte sosyal medyadan bize ulaşsınlar. Beraber gezelim pazarı. Sokağı beraber gezelim. Bakın vatandaşın E, şurada gezerken işte böyle bir kot markası hani e, girdiğinde eli boş çıkıyor. on kişi gidiyorsa sekiz tanesi eli boş çıkıyor. Ya çok pahalı geliyor veya da öylesine gezmek için. Yani dışarıda insan var ama ellerde poşet yok. Veya işte bir yemek yemeye vatandaşlar içeriye girmiyor Bülent Bey.
Evet.
İnsanlara bir bakın, gülmeyi unuttu insanlar ya. Üzülerek söylüyorum, gülmeyi unuttular.
Tabii bugün en uygun e, yerde yemek yemeye kalsanız iki yüz elli lira, iki yüz yetmiş liradan aşağı yok yani.
Yok, yok, yok. Yani bu konuda e, az önce Bülent Bey dediniz. Ben Bülent Bey'in de e, buradan e, anayım kendisini. E, kent lokantaları e, açıyorlar.
Evet.
Yani bence güzel bir proje. E, vatandaşın buna da e, ihtiyacı var. Çünkü bunu ben bizzat kendim yaşadım. Şundan dolayı. Kuzenim yine benim burada Çınar'da e, çalışıyor kendisi. E, dedi ki ya Bekir'cim dedi, ben artık dedi öğlen yemeklerini yemeyi dedi bıraktım. Niye? Ya en ucuz menü dedi yüz altmış yüz yetmiş lira. En ucuz. Ama ne yediğimi de bilmiyorum dedi. E, bugün kent lokantalarına baktığımızda işte seksen lira açıkladılar değil mi?
Hı hı.
E, menü fiyatını. Yani güzel bir proje. Buradan Bülent Bey'e de e, hatta teşekkür edelim. Ama yani biz genel konjonktürde baktığımızda insanlar çok mutsuz.
Mutsuz mutsuz. Peki e, şimdi Deva Partisi seçimlerde e, birlikte yer aldınız. E, Cumhur İttifakı olarak. E, bu yerel seçimlerde e, değişti. Yerel seçimlerde bütün partiler e, hemen hemen e, üç parti birlikteydiniz galiba değil mi? Yerel seçimlerde.
Yerel seçimler yok, biz kendimiz girdik.
Aha, yerel. E, yalnız, yalnız mıydınız?
Kendi listelerimizle girdik. Evet.
Peki bu e, olası bir e, seçim sürecinde, yani erken seçimden bahsediyorum tabii, mutlaka seçim olacak da, e, Deva Partisi olarak e, genel başkanlık düzeyinde yeniden bir o Cumhur İttifakı oluşacak mı?
Ee, Bülent Bey, biz e, yani bu bir hafta içerisinde e, Saadet Partisi Genel Başkanı, bizim e, Genel Başkanımız ve Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı e, ara ara buluşma gerçekleştirdiler. E, Yani şu an için aslında bir toparlanmaya ihtiyaç var bakın Bülent Bey. Yani e, biz şu an baktığımızda e, şunu tespit edebiliyoruz. Merkez sağda bir boşluk var. Bunu tespit edebiliyoruz. E bugün Deva Partisi de olsa, Gelecek Partisi de olsa, Saadet Partisi de veya diğer partilerin tek başına yürüdüklerinde aslında aldıkları oyların hiçbir anlamı yok. Gerçekten böyle. Ama biz e, en azından bu üç siyasi parti bir araya gelerek e, mecliste en büyük beşinci veya altıncı grubu kurmaya e, çalışıyoruz ve kurduktan sonra ciddi bir ses getirmeye çalışıyoruz. E, şu an tabii bu e, hani düz bir zeminde anlaşılmaya yakın e, diyebilirim ama bu e, genel seçimlere sirayet eder mi, yerel seçimlere sirayet eder mi daha onu konuşmak için çok erken ilerisi için.
Erken diyorsunuz, evet.
Ama şu an için böyle bir en azından meclisin içerisinde güçlü bir ses olabilmek adına bu üç siyasi partinin emekleri var. E, bakalım olumlu sonuçlanır, olumsuz sonuçlanır bilmiyoruz ama olumsuz da sonuçlanabilir. E, ama her şeyin olumlu gittiğini söyleyebilirim.
Ee, biraz zor bir soru sorayım mı?
Tabii tabii buyurun.
<laughs> Aslında tabii bizim e, yılbaşı öncesi çok siyaseti, e, yani siyaset bağlamından e, biraz daha dışı genel hatlarıyla geçeyim istiyorum ama aklıma gelmişken de sorayım ben. E, şimdi Gelecek Partisi e, Genel Başkanı Sayın Davutoğlu dedi ki e, AK Parti ile alakalı ilgili olarak ruhen kopmuş değilim ben dedi. E, biz Sayın Babacan'dan böyle bir şey duymadık. E, böyle bir şey olmadı. E, sizin böyle bir izleniminiz var mı?
Ee, yani bizim genel başkanımıza e, hatta bugün saat dokuz buçukta bizim de yine bir e, toplantımız var Zoom üzerinden. Ama geçen toplantıda e, bu gündeme geldi. E, ilk defa da burada e, söylüyorum. E, kendisi şunu söyledi bize. Ya bakın dedi, hani ben de oraya dedi dönecek olsam, çünkü çok fazla e, soru geliyor.
Hmm.
E, kendisine de geliyor. İşte AK Parti'ye geri dönecek misiniz e, diye. Yani e, kendisi zaten devlet bakanıydı yani bıraktığında. Hani görevinin başındaydı. E, zaten kendisi e, Recep Tayyip Erdoğan'a da gitti, ben artık görevimi bırakmak istiyorum dedi. Devlet bakanıydı bakın. Yani bütün imkanlar, bütün şartlar elinin altındaydı. Yani bugün bir koltuk beklentisi olsa e, veya işte o egosunu tatmin edecek olsa yani o gün orayı bırakmazdı. Ben Ali Bey'de şunu görüyorum. Yani e, mevcut iktidarın artık bu ülkeye verebileceği bir şey kalmadı. Bak kendisi de bunu söylüyor. Bizler de bunu söylüyoruz. Artık kalmadı. E, biz e, artık yeni bir e, yol açmak e, zorundayız diye.
Hatta ben tam tersten yaklaşayım mı? Bence e, mevcut iktidarın bu ülke ve ülke halkından alabileceği de bir şey kalmadı.
Evet.
Her şeyini aldı çünkü.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani
Ee, Bülent Bey bakın, e, bir tane müteahhit arkadaşım var. E, onunla konuşuyorum. E, kendisi bundan iki sene öncesinde çok rahat ben kırk daire yapabiliyorken bugün şartlarında artık otuz beş daire yapamıyorum diyor. İki yıl boyunca para kazanmadım ve de geriye gittiğini söylüyor. E şimdi bu adam iki yıl öncesi kırk daire yaparken bugün otuz otuz beş daireye düştüyse bu adamın beş veya on dairesi nerede? Kim aldı bunu?
Hiç farkında olmadan vatandaş bakın gittikçe garibanlaşıyor. Yani o yüzden söylediğiniz çok doğru.
Su içmek isterseniz.
Artık mevcut iktidarın da e, vatandaştan alacağı bir şey de kalmadı. Belki alacağı bir şey olsaydı hani e, <laughs> çok daha fazla çalışırlardı ama onlar da galiba buna inanmaya başlamışlar.
Evet. Evet, bence de yani bilmiyoruz tabii neyi gösterecek durum. Çünkü bizim e, hem iç e, siyasetimizin içine bakıldığında ciddi bir ekonomik sıkıntı var. E, tek başına aslında ekonomi de değil. Yani e, olağanüstü bir eğitim problemi var. Yani e, eğitimle alakalı sıkıntılarımız var. E, çok şey bunların içerisine getirilebilir. Çok ciddi bir e, Suriye problemi var bence. Yani e, Arap Baharı'yla başlayan e, B O B Başkanıyım söyleminin arkasındaki Arap Baharı gelinen nokta sınırlarımızın içerisine girmiş o kadar çok fazla Suriyeli, mülteci.
Evet.
E, bir plan var mı? Bana göre var.
Kesin.
E, diyeceksiniz ki ya bizim bir din kardeşimiz. Vallahi kusura bakmasınlar, öyle bir öyle bir şey yok yani, din kardeşiyiz diye bir şey yok.
Evet.
Yani ben e, buna inanmıyorum. E, kardeş olmak da istemiyorum açıkçası. E, bizim Denizli'ye, köylere, birçok ilimizin ilçesine, köyüne varıncaya kadar birçok mülteci gelip buralara kadar girdi.
Tabii.
Tamam, bunun içerisinde zaman zaman işletmeciler olarak e, bunlardan faydalandık ama sebepleri yine hükümetti. Yani e, bugün, e, yani bugün demeyeyim de yani e, geçtiğimiz yıl e, bir bakan, Ticaret Bakanı'ydı yanlış hatırlamıyorsam, Suriyelileri dedi biz buradan çekersek Türkiye'nin sanayisi biter demişti.
Tabii. Biter dedi. Evet. Çok doğru.
E peki Suriye'nin sanayi, Suriyelileri çekmeden önce bu ülkede sanayi yok muydu? Vardı.
Evet.
Ne vardı? E, bozdukları dört artı dört artı dört eğitim sistemini devreye sokaraktan e, ilkokulu bitiren çocuk gider marangoz olur, kaportacı olur, e, seyyar satıcı olur, şu olur, bu olur, tezgahtar olur. E, bu noktayı elimiz elimizden aldılar o çocukların.
Evet. Endüstri meslek liseleri değil mi mesela?
Şimdi böyle yani tabii burada bunlar olunca da bu sefer karşımıza e, çalışmayan bir genç nesil türemiş oldu.
Evet. Evet.
Veyahut her e, ilçeye bir e, bina yaparak, içine bir fakülte açarak orada sözde okuyan e, ama eğitim seviyesi düşük, e, kalitesi düşük daha doğrusu, e, öğrencilerimizin okullarını bitirdiği zaman e, mesleki olarak e, bu işi yapabilecekler mi, mesleklerini icra edebilecekler mi noktasında umurlarında olmadı. O yüzden bu kadar çok fazla üniversiteli e, okumuş çocuklarımız Üç harfli marketlerde kasiyerlik yapıyorlar.
Maalesef. Maalesef.
E, ve bu çocuklar çalışmıyorlar.
Maalesef.
E çalışmayınca da hani iş beğenmiyorlar. E, burada tabii ailelerin de suçu var ama e, genel politika, e, hükümet politikası bence çok çok yanlıştı. E, ya ben tabii kaptırdım kendimi, gidiyorum. Yani, <laughs> yani sizi konuk olarak aldım.
<laughs> Bülent Bey ama, ama, söyle, ama söyledikleriniz çok doğru. Yani söyledikleriniz gerçekten çok doğru.
E, ya bunlar ne biliyor musunuz aslında? Bunlar şu. E, ben bu ülkenin sadece bir tane vatandaşıyım. Bu toprakların içerisinde A partisinden B partisine, C partisine biz hepimiz aynıyız.
Tabii.
Yani bizim dilimiz, dinimiz, ırkımız, mezhebimiz ne olursa olsun biz e, aynı ülkenin insanlarıyız biz. Yani bizi birbirimize düşürerek, birbirimizi ötekileştirerek, şucu bucu diyerek yıllarca kullandılar.
Evet.
Ve gelinen noktaya baktığınız zaman da hep e, halk, vatandaş olarak bizler sıkıntı çekmişiz yani.
Evet. Evet. Evet.
Yani e, yoksa niye konuşayım ki bunları ben?
Evet. Tabii.
Yani benim işim gücüm, yani derdim bu.
Dertliyiz değil mi? <laughs>
Derdim inanın hepimizin çocukları.
Evet, evet, evet. Doğru, doğru, doğru.
Yani hangi parti olursa olsun, hangi düşünce inanırsa inansın.
Evet.
Yoksa A partisine benim halam, amcam, dayım oy vermedi mi? Verdi. Diğeri buraya vermedi mi? Verdi. Çünkü toplumu oluşturan bizleriz zaten. E ama aynı insanlar biz aynı sofrada, aynı topluluklarda bir araya gelmeye devam ettik ve devam edeceğiz.
Evet, evet, evet. Evet.
Hani onun için derdimiz bu.
Bu.
E, ben de tabii bu kadar siyasetçiyi konuk olarak alırsam e, olacağı buydu. Ben de sürekli konuşuyorum işte. <laughs>
<laughs> Bülent Bey, ben e, söyledikleriniz çok doğru. Bunlarla alakalı e, süremizin de sonuna geliyoruz galiba. yirmi dakika demiştiniz.
e,
Şöyle bir toparlama e, açısından. Şimdi şöyle e, Suriye politikasına baktığımızda Bülent Bey, ben var ya şöyle görüyorum.
bir beş dakikamız daha var.
Ya ben bu konuyu biraz daha araştırdım. Her gelen mülteciden bakın biz üzülerek söylüyorum ülke olarak para aldık. bir milyar dolar aldık, üç milyar dolar aldık. Niye bunlar Avrupa'ya ayak basmasınlar? E, e tabi buradaki e, bizim aziz vatandaşlarımıza da bir şeyler söylemeleri gerekiyor. Ondan sonra bunu da işte e, üzülerek söylüyorum. İşte İslam'dan başladılar, din kardeşiyiz. Yani bu muhabbet buraya kadar geldi. E, ama dışarıdaki vatandaşlarımıza sorduğumuzda gerçekten yüzde doksan, yüzde doksan beş bu durumdan memnun değil. E, bunu e, söyleyelim. E, eğitimle alakalı da bakın e, son zamanlarda bugün Google'a e, baktığımızda ortaya çıkan araştırmalara üniversiteden mezun olan gençler ben yurt dışına nasıl gidebilirim? Bakın bunun derdine düştüler.
Evet.
Türkiye'deki bu aracı firmalar yani şu an ellerinde var ya yüz binlerce öğrenci var bakın yurt dışına gitmek isteyen nasıl gidebilirim? Onlara form veren, onlara C V veren, beni yurt dışına götürün e, diye. E, bundan daha da kötüsünü söylemek istiyorum. Biz özellikle Türkiye'de son zamanlarda üniversite mezunu borçlu öğrenciler yarattık bakın.
Evet.
Çünkü her bireri okuyabilmek için annesi babasının gönderdiği para yetmediği için işte bu geri ödemeli bursları aldılar. Son zamanlarda çok fazla. Bırakın iş bulmayı. Yani ben E, bu borcu nasıl ödeyeceğim? Bunun derdine düştü. Şu an üniversite son sınıftaki öğrencilerin derdi bu e, Bülent Bey. Onunla, e, sonrasında aileyiz e, dediniz. Yani ben, ben de bu konuda biraz dertliyim. Yani bunu e, söylemek istiyorum. Ben ilk siyasete Deva Partisi ile e, adım attım. E, yaklaşık üç yıldır il başkanıyım. Yani bu üç yıllık süre zarfında yani gerçekten ya bu Denizli bizim hepimizin değil mi? Biz bir milyon vatandaş hepimiz rahatça birbirimizle konuşabilmeliyiz, görüşebilmeliyiz. Ama biz Ee, özellikle bu Cumhur İttifakı, işte Millet İttifakı döneminde iki ittifakı da eleştireceğim, onu söyleyeyim. Yani biz bakıyorduk işte Büyükşehir Belediye Başkanı'na veya işte Pamukkale Belediye Başkanı'na, ya inanır mısınız? Bir açılışa bizi davet etmezlerdi. Bir tane açılışa bizi davet etmezler. Ya kardeşim sen bu açılışı Denizli'nin vatandaşları için yapmıyor musun? Yapıyorsun.
Şu an için mi?
Şu ana da geleceğim. Yani yerel seçimler öncesinden şey yapıyorum, bahsediyorum. Yani mevcut iktidarın belediyelerinden bahsediyorum.
Hı hı. Evet.
Bakın hiçbirisi çağırmazlardı. Bizleri gördüklerine var kafalarını çağır, değiştir, çevirirlerdi. Biz belediye Osman Başkanı ziyarete gidelim dedik. Bizi kabul etmedi biliyor musun? İki defa. Bizi kabul etmedi. Bizim Deniz'de bir mitingimiz olmuştu. Bütün zabıtaya demiş, Deva Partisi'nin bütün e, şeylerini, ilanlarını kaldırın diye. Yani biz bunları gördük bakın. Biz bunları gördük. E, mevcut e, ana muhalefeti de eleştirmek isterim. O da şu. E, içinde kaldığı için e, umarım bizleri izliyorlardır. E, biz biliyorsunuz Millet İttifakı olarak altı siyasi parti hareket ettik. Bakın.
Evet.
Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı o dönem Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya gerçekten elimizden geldiği kadar destekledik. Bakın. Yani biz o Ramazan ayında Kemal Bey adına iftar yemekleri verdik. Fatih, Deliktaş, yani o mahallelerde on beş bin tane Ramazan pidesi dağıttık. Ve buradan e, Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden üç tane milletvekili seçilsin diye uğraştık. Ama seçimler bittikten sonra bizi bir defa arayan olmadı biliyor musunuz? Ya başkanım sağ ol, senin de emeğin geçti. Bakın yani biz e, hazineden e, yardım alan bir siyasi parti değiliz. Bakın on beş bin yirmi bin pideden bahsediyorum. İftar yemeklerinden bahsediyorum. Bakın ama ne bizim il başkanlığımıza gelen oldu teşekkür için ne de bizi arayan oldu. Yani bunu da buradan söylemek istiyorum. Yani siyaset böyle olmaması lazım.
Evet.
Bakın siyaset böyle olmaması lazım. Ben Bülent Bey'e de, Bülent Nuri Başkan'a da aynısını söyledim. Yani bugün bir açılış mı var? Yani biz davet edin anlamında değil. Bütün siyasi partileri davet edin. Bütün sivil toplum kuruluşlarını davet edin. E, şu derneğin başındaki kişi e, Adalet ve Kalkınma Partili. Ya olabilir. Sen onu utandır ya. Ara, başkan gelmedin. Niye gelmedin de ya?
Ben Nuri Başkan'ın öyle düşüneceğini zannetmiyorum.
Hayır hayır. Hayır işte bundan önceki sistem böyleydi.
Ee, hı hı.
Maalesef hani böyle bir ayrışma vardı.
Yok, Nuri Başkan öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ben.
Ee, inşallah, inşallah mevcut başkanlarımız e, eski sistem gibi olmaz. E, buradan da bunu e, söyleyelim Bülent Bey.
Hı hı. E ben çok teşekkür ediyorum. E, Artık biz de yorulmaya başladık.
Evet.
E, az kaldı. E, günü bitirmek üzereyiz. E, yeni yılla ilgili son mesajını vatandaşlarımıza, halkımıza e, söylemek istediklerini de alıp e, programı kapatayım istiyorum.
Evet. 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 Ee, Bülent Bey, iki bin yirmi beş yılı e, inşallah öncelikle vatanımıza, milletimize sağlık, huzur, bol nasipler, bol paralar getirsin. Öncelikle ee, inşallah e, bayram geldiğinde torununa harçlık veremeyen emekliler için rahat geçirebildikleri bir yıl olur. İnşallah çocukların okul kırtasiyesini rahatça karşılayabilen asgari ücretli vatandaşların iki bin yirmi beş senesinde çok daha iyi günler, çok daha huzurlu geçirebilecekleri bir yıl e, olur. E, İnşallah basın emekçileri e, hak ettikleri değeri görebilirler.
Tutuklanmasınlar, gözaltlarına alınmasınlar.
İnşallah, inşallah. Yani beklentilerimiz gerçekten e, çok fazla. Ben e, tekrar bütün vatandaşlarımızın, e, aziz milletimizin önünde ben size tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizleri buraya çağırıp bizlerin sesi olduğunuz için.
E, ben teşekkür ediyorum. Aynı şekilde e, buraya kadar geldiğin için e, ağzına sağlık, ayaklarına sağlık. E, çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de iyi akşamlar diliyorum.